Bölüm 34. Kadınlara iyi davranmak ve hanımlarınızla güzel bir şekilde geçinin. 4 Nisa 19. Ne kadar isteseniz de eşlerinize adaletle davranmaya güç yetiremezsiniz. Dolayısıyla diğerlerini dışlayarak ve onları kocası hem var hem de yokmuş gibi bir durumda bırakarak içlerinde sadece birine yönelmeyin. Eğer arayı düzeltir, günahtan sakınırsanız, yolunuzu da Allah'ın kitabıyla bulmaya çalışırsanız, bilin ki Allah ve çok acıyandır. 4 Nisa 129. Hadis 275. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kadınlar hakkında birbirinize iyilik tavsiye ediniz. Çünkü kadın cinsi kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburga kemiğinin en eğri yeri üst tarafıdır. Eğer onu düzeltmeye kalkışırsan kırarsın. Kendi haline bırakırsan da eğri kalır. Öyleyse kadınlar hakkında birbirinize iyilikler tavsiye ediniz. Buhari ve Müslim'in değişik bir rivayetinde ise şöyle buyurulmuştur: Kadın kaburga kemiği gibidir. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Eğer ondan faydalanmak istersen bu eğri haliyle faydalanabilirsin. Müslim'in başka bir rivayetinde ise şöyle buyrulur: Kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Her zaman seni memnun edecek tarzda davranamaz. Eğer ondan faydalanmak istersen bu eğri haliyle faydalanabilirsin. Şayet arzunuza göre doğrultmak isterseniz onu kırarsınız. Onun kırılması da boşanmasıdır. Hadis 276. Abdullah İbni Zema'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bir gün hutbe okurken dinledi.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salih peygamberin dişi devesinden ve onu öldüren kişiden bahsederek onların en azgını ileri atıldı. 91 Şems 12 ayetini okudu ve Semud toplumunda gücü ve kuvvetiyle tanınan ve son derece fena olan bir adam deveyi öldürmek için ileri fırladı diye açıkladı. Sonra da kadınlardan bahsederek onlar hakkında öğütlerde bulunarak şöyle dedi: Sizden biriniz hanımını köleyi döver gibi dövmeye kalkışıyor. Belki de o akşam onunla bir yatakta yatacaktır. Sonra yellenmeden dolayı gülmemelerini tavsiye ederek şöyle buyurdu: İnsan bizzat kendisinin de yaptığı şeye niçin güler? Hadis 277. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Hiçbir Müslüman hanımına karşı kin besleyip buğz etmesin. Onda hoşlanmayacağı huylar varsa da memnun olacağı huyları da vardır. Hadis 278. Amr İbni Ahvas el-Cüşemi, Allah ondan razı olsun, veda haccında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi dinlediğini, Allah'a hamdü sena edip halka öğüt ve nasihat verdikten sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Ashabım, kadınlara hayırla muamele edip iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Zira onlar sizin idarenize ve himayenize verilmiş emanetlerdir. Kesin bir kötülük işlemeleri müstesna, onlar üzerinde zorbalık yapmaya hakkınız yoktur. Eğer ahlak dışı bir hareket yaparlarsa, onları yataklarında ayrı bırakın. Yaralayıp berelemeden onları dövün. Şayet size itaat ederlerse, onların aleyhine bir yol aramayınız. Şunu iyi biliniz ki, kadınlarınızın sizin üzerinizde hakları olduğu gibi, sizin de onlar üzerinde haklarınız vardır. Sizin onlar üzerindeki haklarınız, yatağını yabancılardan korumaları ve istemediğiniz kimseleri evinize almamalarıdır.
Onların sizin üzerinizdeki hakları ise giyim, kuşam, yeme içme konularında gücünüz nispetinde onlara iyi bakmanızdır. Hadis 279. Muaviye İbni Hayde, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Ya Resulallah, kadınlarımızın bizim üzerimizdeki hakkı nedir diye sordum. Şöyle buyurdu: Yediğin gibi onu da yedirmek, giydiğin gibi onu da giydirmek. Yüzüne tokat vurma, kötüleyip ayıplama. Darılıp ayrı yatmaya mecbur kalırsan, bu işi sadece odanın sınırlarını aşmayacak şekilde evde yapmaktır. Hadis 280. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mü'minlerin iman bakımından en iyi olanları ahlaken en iyi olanıdır. Hayırlınız hanımlarına karşı hayırlı olanlardır. Hadis 281. İyas İbni Abdullah İbni Ebu Zübab'tan, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarınızı dövmeyiniz buyurmuştu. Hazret Ömer Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkarak kadınları dövmeyiniz emrinizden sonra kadınlar kocalarını dinlemez oldular. Onlara karşı gelmeye cesaret ediyorlar dedi. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dövülebileceğine dair izin verdi. Bu sefer birçok kadın Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına gelerek kocalarını şikayete başladılar. Bundan sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Pek çok kadınlar Muhammed ailesine gelerek kocalarından şikayet ediyorlar. Kadınlarını döven o kimseler sizin hayırlılarınız değildir. Hadis 282. Abdullah İbni Amr İbni As'tan, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Dünya kendisinden faydalanılacak geçici bir faydadan ibarettir. O dünyanın fayda sağlayan en hayırlı varlığı dindar kadındır.